Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, babamla birlikte çok güzel yemek yeme challenge yapacağız.
Evet. Berat bir şeyler hazırladı. Bana da sürpriz olacak. Şimdi burada e, bal kabağı kovamızın içinden kurallarımızı çekeceğiz. Ve ne çıkarsa önümüzde bir takım yiyecekler var, tatlar var. Onlardan tadacağız. Bakalım nasıl olacak. E, bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Senin eklemek istediğin bir şey var mı Berat'cığım?
Yok babacığım, başlayalım.
Tamam. İlk önce tabii güzel oğlum benim çekiyor kurasını. Ne çıkacak acaba?
İkimizin de aynı anda. bir, iki, üç. Süperstar kapış.
Şimdi biri benim, biri senin mi?
Evet.
Tamam. Sende ne çıktı söyle bakalım.
Bir dakika. Domates.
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 Bana da karabiber çıkmış. Bu benimki.
Pişmiş seviyorum ama ben.
Aa, yapacak bir şey yok.
Bu benim kötü.
Evet. Hadi bakalım. Önce sen.
Hmm.
Domatesi biraz pişmiş seviyor benim oğlum. Öteki de
Mm-mm.
yemeyecek misin?
Mm-mm. Berbat.
Bir tane daha. Domates sen de yemen lazım. Bu arada domates güzel bir şey. Bazı tatları insanlar her şeyi sevmek zorunda değil. Berat mesela domates sevmiyor. Ama e, brokoliyi, kerevizi çok sever. Sağlıklı yiyecekleri sever. Değil mi oğlum?
Hı.
Şimdi benimki karabiber. Aa, bana zor geldi. Karabiberimizi alıyoruz. Bunu bir kaşık mı Berat'cığım?
Hı.
Şöyle.
Ay onu çek. Ay bir dakika, ona kaşık getireyim.
Yo, var burada. Ben buna koyarım.
Tamam tamam. Azıcık koy be.
Oo, gelmedi mi?
Gelmedi. Ben koyayım mı?
Dur, ben koyuyorum oğlum.
Hah, yeter yeter.
Oo, şuna bakın arkadaşlar. Evet. Yiyorum.
Ye baba. Hadi.
Oo.
Su getireyim mi?
Challenge'ımızda su yok demiştim. Hmm.
Ödül olarak bir şey gelecek.
Çok acı.
Hepsini kusmuyor. Hep, hep kusan, tek bir şeyde bile kusan ödülümüzü alamıyor.
Eleniyor.
Evet.
Çok acı.
Sonunda çok tatlı bir şey gelecek.
Çok acı. Gerçekten çok acı.
Evet.
Şimdi oh, çok acı.
Ben alayım.
Al bakalım. Yeni. Oh, çok acı bu.
Süperstar bir kapış.
Evet. Yine sen oku önce.
Yeşil biber.
Yeşil biber mi? Kameraya da göster. Biberlerimiz gayet acı. Bana da tatlı mı o?
Hayır. Baba bu tatlı ama. Evet tatlı.
Karabiber çok acıymış ya. Bana da turşu.
Sulu sulu.
Onu bitirmen lazım. O. Of. Hala ağzım yanıyor.
Yedim arkadaşlar.
Efendim?
Yiyeceğim.
Yedin. Bende sıra değil mi?
Hı?
Ben de turşu. Bu nasıl acaba? Acı mı?
Yeniyor zaten. Dişlerini göster.
Aa.
Al.
Hmm. Hmm. Bunu da yiyebilirim.
Acı mı değil mi?
Az acı.
Tamam.
Hmm.
Evet.
Ama karabiber hala yakıyor beni.
Anne.
<clears throat> Hadi al bakalım.
Hadi.
Yeni tur.
Süper bir kapış, hazır mısınız arkadaşlar? Kapış.
Bakalım. Oo.
Ye. Oh yeah. Yeah.
Oo, en sevdiğim.
Oh yeah.
Sana ne geldi? İlk ben göstereyim bu sefer istersen.
Sana ne geldi? İşte. Soğan.
Ah, ton balığı. <laughs> Çok severim.
Soğan.
Ben ton balığını açarken
Baba senden tadabilir miyim minicik? Minicik.
challenge'ımız bittikten sonra düşünürüz.
Tamam.
Tamam mı? Sen şimdi soğanını al.
Onlar çay kaşığıyla yeniyor.
Evet, biliyorum.
İki, iki çay kaşığı.
Tamam. Biri senin, biri benim için.
Hı hı.
Zaten sen de tatmak istediğin için ayırmışsın. Ton balığımızı da şöyle kenara koyalım. Önce Berat soğanlarını yesin.
Acıdır bu.
Yapacak bir şey yok. Bir, iki, üç.
Hazır mısın? Sen yesene.
Bana çıkmadı. Ben karabiber yedim. Çok acı hala.
Ucundan yiyeyim sadece.
Hayır. Bir dene bakalım.
Lütfen.
Yapma. <laughs>
Yok arkadaşlar yapamayacağım.
Ödülü alamazsın ama. Acı mı? <laughs> Şimdi bende sıra. Ton balığı. Hem sağlıklı bir besin. Omega üç yağları da var içinde. Hmm. Hmm. Oyunumuz bitince bunu sana bırakacağım.
Tamam.
Sen bitirirsin. Bir kaşık daha alacağım. Müsaadenizle.
Tamam.
Gerçekten çok lezzetli.
Bir dakika, şunu başarılı, soğan başarısız.
Başarılı. Soğanı da başarılı sayabiliriz belki.
Başarısızlar. Hayır.
Belki.
Tamam, belki yok. Belki olanları ayrı bir yer.
Evet.
Tamam.
Oo, az kaldı. Seç bakalım iki tane.
Hadi bakalım arkadaşlar. Süper bir kapış.
Hop. Ama sen hep benim kapmak istediğimi kapıyorsun.
Ne bu? Salatalık.
Salatalık mı?
E bu güzel, ben bunu seviyorum. Biraz da tuz eksik.
Oo, zeytin. Salatalık keşke bana gelseydi.
Hangisini yiyeceğim?
Zeytin mi?
Zeytin olarak.
Hmm. İki...
Siyah bence yeme, senin tansiyonun var. Çünkü tuzlu.
Hmm. Ama turşu yedim. Bir tane bence tuz ekme ona. <laughs>
Azıcık ektim ya.
Tamam. Ben bir tane siyah, bir tane yeşil yiyeceğim o zaman. Bu arada biz Balıkesir Edremit'teyiz. Bu zeytinler kendi ürünümüz. O yüzden çok sağlıklı.
Arkadaşlar
Hmm, gerçekten çok güzel.
aşağıdaki linkte hem bırakacağız bu zeytinleri de.
<laughs> Gerçekten çok güzel.
Hı.
Hmm, ben bunu da yedim. Ve bunu da. Ne oldu?
Ben yiyecektim, neyse ye.
Ben sana çıkartırım ya.
Tamam.
Bakalım.
Sen de benden bir tane tutabilirsin.
Son iki tane mi kaldı?
Ha?
O da biri peynir, biri marul galiba.
Galiba.
Hadi bakalım seç. Salatalığını bitir önce.
İnşallah bana peynir gelir. İnşallah.
Peynir mi?
Hı.
Peyniri ben çok severim. İstersen daha sonra devam edebilirsin.
Tamam. Bitmesi uzun süre.
Hayır hayır, ben seçeceğim bu sefer.
Tamam. Söyle bir sürpriz olsun. Marul.
Peynir. <laughs> Ama şöyle bir şey yapabilirim. Senle bu sonuncuyu bir oyun şeklinde yapabilirim.
Nasıl?
Peyniri istiyorsun değil mi? Sana son bir şans veriyorum. Bu elimde peynir var. Bu elimde marul var. Şimdi bunları karıştıracağım. Son bir şans. Şimdi artık ne çıkarsa onu yemek zorundasın. Tamam mı?
Tamam.
Üzülme. Hadi bakalım neymiş?
Peki bu.
Marul!
<laughs> Demek ki kaderinde marul varmış. Al bakalım. Oo, güzel. Yeşillik sağlıklı oğlum ya. Ne oldu?
Yapamayacağım, yapamayacağım.
Niye?
Sadece ucundan al.
O zaman sana bir tane peynirimizi alalım. Bir tane de oğul hakkı. Şimdi hepsini yedik. Ee, bir hediyemiz var mı?
Al.
Nedir o? Çok merak ediyorum. Acaba ne getirecek? Oo! Fındıklı gofret. Evet, ağzımız çok yanmıştı. İyi gelecek. Bir tane Berat için. Bir tane babası için.
Alayım.
Kalanı koyalım. Abur cubur çok fazla yemiyoruz. Ara sıra böyle kaçamaklar yapabiliyoruz.
Evet. Şunu sana al. Çok güzel.
Hmm.
Ha.
Hmm. Ağzımız tatlandı.
Al. Bu arada dediğim gibi kanalımıza abone olmayı
Videoyu da beğenmeyi,
unutmayın. Ve
bizi izlediğiniz için de
teşekkürler. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın ve bay bay.
hoşça kalın.